Yapay zeka ile bunlar gibi çizgi roman yapabileceğimiz aracı göstereceğim. Başlamak için Comics Maker A I sitesine gidiyoruz. Burada Create butonuna basıp yeni bir çizgi roman oluşturuyoruz. Detayları doldurduktan sonra karakter üretmeye geçiyoruz. Ben karakter üretirken buradaki hazır promptları değiştirmedim. Sadece butona bastım ve karakterim üretildi. Bunu kaydedelim. Daha sonra arka plan oluşturmaya geçiyorum. Burada da hazır promptları kullandım ben. Sadece Create butonuna bastım ve arka planım üretildi. Bunu da kaydedip karakterim ve arka planımla sahnelerimi oluşturmaya başlayacağım. Sahne açılarını ayarladıktan sonra daha detaylı bir sahne için prompt giriyorum ve Create butonuna basıyorum. Bu karakterle ve bu arka planla farklı farklı sahneler üretiyorum. Daha sonra da bunları sayfamda toplamak için Page butonuna basıyorum. Daha sonra buraya resimleri ve yazıları koymak için çerçeveler ayarlamam gerekiyor. Benim üç tane sahnem var. Önce çerçeveyi koyuyorum. Daha sonra resme tıklayınca zaten içine yerleşiyor. Bütün sahnelerim için aynı şeyi uyguluyorum. Şimdi de sıra yazılara geldi. Ben öncelikle bir sahnemi tanımlayacağım. Daha sonra da karakterin konuşma balonlarını yerleştireceğim. Konuşma balonlarını da soldaki butona basarak yerleştirip içlerindeki yazıları değiştiriyorum. Her şey bittikten sonra Save Page diyorum ve bu şekilde görünüyor. Güzel oldu.